2 Eylül Salı 2025 Burç Yorumları. Koç burçları için bugün enerjinizin zirveye ulaştığı bir gün olabilir. Yıldızların konumu yeni başlayacak projeler için mükemmel bir zaman dilimi sunuyordu. Özellikle iş hayatında yaratıcı fikirlerinizi hayata geçirmek için cesaret bulabilirsiniz. Sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizde ise daha samimi ve açık olmanız gerektiğini hissedebilirsiniz. Bu, özellikle uzun zamandır görüşmediğiniz arkadaşlarınızla aranızdaki bağları güçlendirmek için fırsat yaratabilir. Geçmişte yaşadığınız kırgınlıkları geride bırakmak, yeni olumlu başlangıçların kapısını aralayacaktır. Aşk hayatınızda ise heyecan verici gelişmeler yaşanabilir. Eğer bir ilişkiye sahipseniz, partnerinizle olan iletişiminiz güçlenebilir. Bekar koçlar içinse sürpriz bir karşılaşma, kalp atışlarını hızlandırabilir. İçgüdülerinize güvenmeyi unutmayın. Bugün boğa burçları için sabitlik ve güven arayışınız döneminize damga vuracak mıydı? İçsel huzurunuzu sağlamak için alıştığınız rutinlere dönmek isteyebilirsiniz. Kendi konfor alanınızda kalmanın verdiği güvenle karamsar düşüncelerden uzaklaşacaksınız. İş hayatınızda sabırlı ve kararlı yaklaşımınızı sürdürdüğünüzde projelerinizin meyvelerini toplama fırsatınız olacak. Beklenmedik destekler alabilir ve takım arkadaşlarınızla uyumlu bir şekilde çalışarak ortak hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Aşk hayatında ise partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek için samimi bir sohbet başlatabilirsiniz. Hislerinizi açıkça ifade etmek, ilişkinizi derinleştirecek ve birbirinize olan bağlılığınızı artıracaktır. Sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var. Stres seviyenizi azaltacak hobilerle ilgilenmek, gününüzü daha keyifli hale getirebilir. Unutmayın, dengeli bir yaşam tarzı, genel ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Bugün ikizler, zihinsel enerjinizin yüksek olduğu bir gündesiniz. Yeni fikirler geliştirmek ve projelerinizi hayata geçirmek için mükemmel bir zamanlama var. Özellikle sosyal çevrenizle yapacağınız iletişimler size ilham kaynağı olabilir. Aşk hayatınızda ise duygusal derinlikler keşfetmek için bazı fırsatlar karşınıza çıkabilir. Sevgilinizle açık ve samimi bir şekilde duygularınızı paylaşarak ilişkinizi güçlendirebilirsiniz. Bekar ikizler için yeni tanışmalar ve flörtler gündeme gelebilir. İş ve kariyer alanında yaratıcılığınızı ortaya koyma fırsatları ile karşılaşabilirsiniz. Fikirlerinizi güvendiğiniz bir arkadaşınızla paylaşmak, projelerinizi daha da geliştirmenize yardımcı olabilir. Ancak dikkatli olmalısınız, bazı sebeplerden dolayı aceleci kararlar vermemek en iyisi. Genel olarak bugün sosyal ilişkileriniz ve iletişim becerilerinizle öne çıkacağınız bir gün olacak doktor. Enerjinizi olumlu bir şekilde yönlendirin ve etrafınızdaki insanlarla işbirliği yapmaktan çekinmeyin. Sevgili Yengeç, bugün duygusal açıdan oldukça yoğun bir gün yaşayabilirsin. Özellikle ailevi ilişkiler ve ev ortamında pek çok şey gündeme gelebilir.
İhtiyaçların ve hislerin üzerinde durmak seni daha huzurlu bir noktaya taşıyabilir. Hüzünlü anlar yaşaman da mümkün. Ancak bu duygusal dalgalanmaları kabullenmek ve onlarla yüzleşmek kendini daha iyi hissetmene yardımcı olacaktır. Yakınlarından destek almayı unutma, onların sevgi dolu varlığı sana iyi gelecektir. İş hayatında bazı projelerde ilerleme kaydedebilirsin. Yaratıcılığını kullanmak ve fikirlerini paylaşmak için harika bir zaman. Aynı zamanda sağlığına dikkat etmeyi ihmal etme. Bedenine iyi gelecek aktivitelere yönelmek ruh halini de olumlu yönde etkileyecektir. Bugün Aslan burçları için kendinizi sahnede gibi hissedeceğiniz bir gün. Yaratıcılığınız ve liderlik becerileriniz ön plana çıkıyor nasıl? İş yerinde veya sosyal çevrenizde dikkatleri üzerinize çekmekten çekinmeyin. Bu enerjinin tadını çıkarın. Aşk hayatınızda da tutkulu bir atmosfer söz konusu. Partnerinizle aranızdaki iletişimin güçlenmesi, ilişkinizin derinleşmesine yardımcı olacak Vanta. Eğer bekar iseniz, yeni biriyle tanışma fırsatları sizi bekliyor. Günü sevdiklerinizle geçirmekte fayda vardır. Onlarla yapacağınız samimi sohbetler, ruh halinizi olumlu yönde etkileyebilir. Unutmayın, paylaşımlarınız enerjinizi artıracak ve gününüzü aydınlatacaktır. Bugün Başak Burçları için iş ve sorumluluklarla dolu bir gün olabilir. Başarılı bir şekilde organize olmanız ve detaylara dikkat etmeniz gereken durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu, arkadaşlarınızdan ve ailenizden destek almanızın önemli olacağı anlamına geliyor. Duygusal olarak kendinizi biraz hayal kırıklığına uğramış hissedebilirsiniz. Beklentileriniz ile gerçeklik arasındaki fark sizi içe kapatabilir. Ancak kişisel gelişiminiz için bu anları değerlendirmeyi unutmayın. Hislerinize zaman ayırmak faydalı olacaktır. Sağlığınıza özen göstermeniz gereken bir dönemdesiniz. Beslenme ve spor rutinlerinizde disiplinli olmanız gerektiğini aklınızdan çıkarmayın. Unutmayın ki stresle başa çıkmanın en iyi yollarından biri vücudunuza iyi bakmaktır. Günün sonunda kendinizi biraz ödüllendirmek yararlı olabilir. Küçük bir hobiye yönelmek veya sevdiğiniz bir aktiviteyle ilgilenmek size iyi gelecek esnasında. Başkalarına yardım etmenin de manevi açıdan sizi zenginleştireceğini unutmayın. Bugün terazi burçları için sosyal ilişkiler ön planda olacak. Arkadaşlarınızla veya ailenizle vakit geçirmek için harika bir gün. Ortak projelerde yer almanız grup dinamiklerini güçlendirebilir. Duygusal paylaşımlar yaparak bağlarınızı derinleştirmek isteyebilirsiniz. Ekonomik konularda dikkatli olmanızda fayda vardı. Gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Bu, uzun vadede finansal güvenliğinizi artıracaktır ya. Harcama yapmadan önce iki kere düşünmek size kazandırabilir. Kendinize olan güveniniz artıyor, bu da özellikle kariyer alanında olumlu gelişmelere yol açabilir. Özgüveninizi kullanarak yeni fırsatları değerlendirmek için harekete geçebilirsiniz arka. Düşüncelerinizi cesurca dile getirmekte de bir sakınca yok, başkaları üzerindeki etkiniz güçleniyor.
Sevgili Akrep, bugün duyguların derinleşebilir ve içsel bir yolculuğa çıkma isteği hissedebilirsin. Geçmişle yüzleşmek, geçmişteki deneyimlerinden ders almak için ideal bir zaman. Kendi iç dünyanı keşfetmek adına uygulamalar bu dönemde sana çok fayda sağlayacaktır kendi. İş hayatında ise ekip çalışmasına yönelik projeler seni mutlu edebilir. Arkadaşlarının fikirlere önem vermen, birlikte yaratıcı çözümler bulmanızı sağlayabilir. Sosyal ilişkilerinde ise derin, samimi bağlantılar arayışında olabilirsin. Kısa bir süreliğine yalnız kalmak, zihnini ve ruhunu tazelemek için faydalı olacaktır. Aşk hayatında ise karşındaki kişinin sana olan bağlılığını sorgulayabilirsin. Duygularını ifade etmekten çekinme, açık iletişim, ilişkinizi daha sağlam bir temele oturtmanıza yardımcı olabilir. Sağlık açısından stres ve kaygıyı atmak için spor veya meditasyon yapmaya zaman ayırmalısın. Bugün kendine odaklanmakta fayda var. Bugün yay burçları için enerjinizi yüceltmek ve yeniliklere açık olmak önemli bir tema olacak moto. Yenilikçi fikirleriniz, çevrenizdekilerle olan iletişiminizde canlılık katabilir. Bu nedenle sosyal ortamlara katılmak veya grup etkinliklerine dahil olmak için harika bir zaman. İlişkilerde ise açıklık ve dürüstlük ön planda. Sevdiklerinizle açık iletişim kurarak aranızdaki bağı güçlendirebilirsiniz. Bu, eski sorunların üstesinden gelmenize de yardımcı olacaktır. Maddi konularda aceleci kararlar vermektense, sakin kalıp durumları değerlendirmekte fayda var. Kişisel gelişim açısından da bu dönemin keyfini çıkarabilirsiniz. Yeni hobiler edinmek veya ilgi alanlarınızı genişletmek için uygun bir gün. Unutmayın, yay burçları için macera her zaman kapıda. Kendinize bir iyilik yapın ve keşifler yapmayı ihmal etmeyin. Bugün oğlaklar için hedeflere odaklanma ve sorumlulukları yerine getirme konusunda yoğun bir enerji söz konusu. İş hayatınızda önemli kararlar alabilir, projelerinizi ilerletmek için mükemmel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ayrıca kişisel yaşamınızdaki ilişkilerinizde daha fazla bağımsızlık isteyebilir ve kendi sınırlarınızı belirlemek isteyebilirsiniz orada. Sevgi ve iletişimde biraz mesafeli davrandığınızda karşınızdakilerin anlayışlı kalması oldukça önemli. Günün ilerleyen saatlerinde kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Rahatlamak ve zihninizi dinlendirmek için doğayla iç içe olabileceğiniz bir aktivite planlayabilirsiniz ama. Unutmayın, dengede kalmak her şeyin anahtarı. Sevgili Kova, bugünkü enerjiler düşüncelerini ve fikirlerini ifade etme konusunda seni destekliyor. Sosyal ilişkilerinde daha cesur olabilirsin. Yeni insanlarla tanışmak ve farklı bakış açılarıyla etkileşimde bulunmak için mükemmel bir zaman. Aynı zamanda kendini yenileme arzusuyla dolu olabilirsin. Kendi iç dünyana dönebilir, kişisel projelerine odaklanabilirsin. Kendi isteklerin ve hayallerin peşinden gitmek için önemli adımlar atabilirsin. Öğle saatlerinde yaşanacak bazı küçük sürprizler, günlük rutininde eğlenceli anlara sebep olabilir. Gözlerini açık tutmayı unutma, hayatın sunduğu fırsatları değerlendirmek için hazır olmalısın. Akşam saatlerinde ise sevdiklerinle vakit geçirmek için harika bir zaman.
Duygusal bağlarını güçlendirebilir, onlarla derin sohbetler yapabilirsin. Unutma, iletişimde açık olmak her zaman kazandıracaktır. Bugün balık burçları için sezgisel ve yaratıcı bir gün. Sanatsal yönlerinizi keşfetmek için harika bir zaman dilimindesiniz. İçsel hislerinizi dinleyerek yeni projelere adım atabilir veya var olan çalışmalarınızı derinleştirebilirsiniz. Duygusal ilişkilerde ise derin bağların ortaya çıkması mümkündür. Sevdiklerinizle olan iletişiminizde içtenliği artırarak daha samimi bir atmosfer yaratabilirsiniz. Hislerinizi açıkça ifade etmekten çekinmeyin, bu ilişkilerinizi pekiştirecektir. Mali açıdan ise dikkatli olmanız gereken bir gün var. Harcamalarınıza karşı temkinli olursanız gelecekteki bütçenizi koruyabilirsiniz. Gereksiz masraflardan uzak durmak akıllıca olacaktır. Unutmayın, bu süreçte içsel huzurunuzu sağlamaya özen gösterin. Meditasyon veya kısa bir yürüyüş, zihninizi toparlamanızı sağlayacak ve ruhsal enerjinizi artıracaktır. Günü kendinize ayırarak yenilenme fırsatı yaratabilirsiniz.